Çekirge mi?
Hmm.
Uçuyor değil mi?
Nereden çıktı?
Buraya girmiş çekirge.
Çek.
Bir şey olmaz, çekirge bu.
Çekirge.
Ay Özgür atar mısın? Ay Özgür!
Nedir nedir? Nedir?
Çamaşırlarda olmasın.
Yok çamaşır.
Çekirge.
Çekirge işte ağaca.
Bir de durmuş orada bekliyor.
Gerçek kişiyle korkuyor.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, biz geri geldik biliyorsunuz ki.
Bir tane geldi.
Ve bugün ilk iş günümdü. Nasıl geçti derseniz idare eder. Yani ilk iş günü olduğu için çabuk geçti. Ama idare ederdi. Geldim, daha üstümü bile değiştirmedim. Annemle konuştuk, Zehra'yla konuştuk. Özgür azıcık mutfağı toparlamış. Onun dışında evin her yeri her yerde. <laughs> Böyle. Şimdi ben bir üzerimi değiştireyim. Ondan sonrasında bakalım bugün bize neler getirecek, neler yapacağız, neler edeceğiz, yemek ne yapacağız onu düşünüyorum. Ne yapacağız? Tavuk alacaktım gelirken unuttum. Türk marketine mi gitsek? Kıyma falan mı alsak? Tavuk mu alsak? Ne yapsak? Özgür bakışa bak. <laughs>
Sebze getirdik bir sürü. İyi. Yok öyle.
Evet.
Hı, yok.
Bu adam bu arada bu bir hafta daha evde.
Hı.
<laughs> Neyse, bir yandan iyi oldu çünkü Metehan haftaya pazartesi okula gidecek.
O yüzden bak böyle oldu.
Ee, yoksa evet annem. Yoksa Mete Özgür'le birlikte çünkü gidecekti. Bir yandan iyi oldu. Patronu gelip gelmeyeceğini bilmediği için bu hafta Özgür üç ya da dört hafta gideceğiz diye söylemiş çünkü. Bu haftaya da adam ayarlamış.
Bunlar
O yüzden Özgür bu hafta da evde. Ondan sonra o da işbaşı yapacak. Ben erkenciyim. Ben başladım bugün. Evet arkadaşlar, şimdi dışarı çıktık. Üzerimi değiştirdim.
Pila gidiyor.
<laughs> Alışverişe gidiyoruz. Sizleri de yanımda götürüyorum.
Aa, pila gidiyorsun değil mi anne?
Heh. Bile gitmiyoruz annem, başka gidiyoruz galiba. Bilmiyorum, bakalım.
Hmm, pila demek.
Tamam, bakacağız. Üf. Hava var ya, dün resmen üşüdük. Ee, <laughs> kırk dereceden gelince haliyle resmen üşüdük yani. Bugün bir açıyor bir kapatıyor, bilmiyorum yağmur mu yağacak. Ama fazla da sıcak değil yani. Gerçi hani fazla da sıcak değil dediğim yirmi altı derece gösteriyor ama Türkiye şartlarına göre fazla sıcak değil yani.
Ne mi yok?
Nem yok. Türkiye'de Son geleceğimiz gün pazartesi, evet, çarşamba yola çıktık.
Son.
Pazartesi günü Erdek'te son kez e, pazartesi pazarına gittik. Ve size anlatamam ya, resmen üzerimiz yapış yapış oldu. Öyle bir sıcak, çok kalabalık. Yani o kırk bir, kırk bir buçuk derece gösteriyordu hatta. Bilmiyorum çektim mi çekmedim mi. Türkiye'de fazla <laughs> gezmekten çekim yapamadım, açık konuşayım. Normalde biliyorsunuz hayır şöyle yapacağım böyle yapacağım falan filan dediydim ama Türkiye'ye gidince bazen hesapladığınız gibi olmuyor şeyler. Çünkü siz de tatile gidiyorsunuz. Tatilin tadını çıkarmaya çalışıyorsunuz. O yüzden çoğunlukla kamerayı yanıma almadım. Ama bu sene daha fazla çekim yaptım geçen seneye rağmen. Geçen sene hiç çekim yapmadım. Sadece Sıla yolunu çekmiştim. Bir vlog falan attım ya da atmadım geçen sene. Bu sene yine iyiyim yani. Seneye inşallah daha iyi olur. Allah seneye tekrar inşallah nasip eder. Ee, bu sene iznimizi yaptık geldik. Hatta az önce telefonla öyle konuşurken Zehra'yla dedim millet daha yeni izne gidiyor. Biz izni yaptık bitirdik geldik diye. Şu an Avusturya'da yarısı çoğunlukla boş. Normalde biz bu zamanlar gidiyoruz. Yani yedinci ayın sonu, Ağustos'un ilk iki haftası normalde Türkiye'de oluyoruz. Bu sene biraz farklı oldu. Neyse, her şey nasip kısmet tabii ki. Böyle şimdi gidelim alışveriş yapalım. Bugün ne yemek yapacağız bilmiyorum. Onu düşünüyorum. Evet, geri geldik. Yine yemek derdi başladı gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar bak cips aldık. Bir tane koyuyorum.
Tamam, bu belli bir oldu evladım, o belli.
Evet.
Sonra bir tane abinin cips.
He. Başka?
Bir tane daha cips var.
Ne cips?
Senin abinin. Yoğurt. Yoğurt. Yoğurt.
Göster, kameraya göstermiyor ki.
Kamera düzeltiyor, anlamıyor mu?
Azıcık geri gel. Azıcık bu yana gel, öyle göster. Heh. Mete bu pizzaları da aldırdın, yer var mı acaba?
Yer var, anlamıyor mu?
He. Dur olacak, dur ekmek çek.
Bir tane salatalık da var.
Öyle anlar, ver sana. Dur dur.
Bir dakika, bir dakika.
Bir tane salatalık. Yumurta. Anne ne yapıyor?
Aha. <laughs> Annen, annem mücadele ediyor oradan.
Bir tane patates var, çok az.
He. Aa.
Oo! Ufak.
Bunu nereye koyacağız?
Orada var ıslak o.
Ee, ekmek var.
Orada var anne.
Bir tane yumurta.
Sabahın açtım gel.
Bağırma.
Çocuk alışveriş gösteriyor.
Ben haberi ben haberi kağıdını taraftan yoğun
Bir tane anne bu aldı. Bak. Onu kırıyor.
Heh.
Onu sistem yapacağız bir daha.
Hmm, hepsini tek tek gösteriyoruz bakalım.
Bir tane muz.
He.
Heh.
Banane.
Banana değil muz.
He.
Evet. Başka?
O ne?
Süt.
Süt.
Milk.
Kakao yapıyor.
Evet.
Bir tane bir tane daha kakao yapacağım.
Dikkat et. Aha. Ay çıkarsam ben yerleştiriyorum. Göster arkadaşlara.
Gösteriyor ya.
Ha?
Bir tane onu ben beğenmedim.
<laughs>
Onu beğenmiyorum.
O öyle bir şey değil zaten. Beğenemezsin onu.
Yemeyeceğim ondan.
<laughs> Yenemedim zaten.
Bir tane afer, afer, bir tane muz değil, afer.
Hani buradakileri daha bitirmemişiz. Apfel. Apfel, evet. Ver onu da.
Bir tane ekmek,
Ne ne?
Ekmek.
ekmek bu.
Ekmek annene al. Siyah ekmek.
O ekmek.
Ne? Ekmek. Annenin ekmeği.
Evet, onu vereceğim. Çok dişeceğim. Bir, bir tane chips var. O benim, değil mi?
Aha.
Sonra bir tane süt. Bakın.
Süt değil o.
Süt değil o. Krema.
Krema.
Krema, evet.
Açıyor.
Açılmaz o.
Aa, bir tane o benim. Siz merak.
Diş fırçası.
Evet, siz nasılsınız?
<laughs>
Diş fırçası.
Siz, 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 siz.
Diş fırçası.
Siz. Fısısı.
He.
Siz fısısı. Bir tane
Evet, başka? Salat.
salat var. Vay.
Başka? Bunu da yapalım yanına.
Daha bir dünya var.
Bir tane abini abinin pink vermiyor.
<laughs>
O pink.
Bizim çocuklara pembe almış.
Pink mi? Ne olsun, bir şey olmaz.
Olsun abi.
Ya süt burgerin kartonun dibini gördün mü?
Ben yemedim abi.
Ya Allah Allah.
Ben birkaç tane yedim.
Süt burger görmüş yani gibi.
Çok iyiydi. Abi çok iyiydi. Değil mi anne? Bir tane bir tane peynir çorba yapacak anne.
Dışarı. Evet yapacağım.
Ben peynir yapacağım. O yüzden sonra anne. Sonra yemek yiyeceğiz.
Evet.
Bir beri bakın.
Peynir.
Bir tane annenin, annenin bundan, annenin bu yan takıyor.
Peynir. Evet.
Onlar, onlar takacağım.
Ne?
Bak onlar takacağım.
<laughs> Ver onu da dolaba koyalım.
Evet.
Ne?
Bir tane ıslak mendil. Bir tane çocuk.
Sucuk.
Nereye koyacağım bilmiyorum artık.
Sonra bak.
Dolaba da, dolapta bir ben eksikim şu an. Gerçekten. Karma karışık yani. Bir şey almaya kalksak.
Bir tane atıyor. Üç lira.
Üç lira.
Evet.
üç lira.
He.
Üç lira. Başka bir tane. Anne bu ne?
<laughs> Ne bu ne?
Annem.
Salam.
Salam bu.
Evet salam.
Salam.
Ver.
Leka.
Salam o. Salam yiyorsun ya sen arada bir.
O mu?
Evet.
Evet.
Ben bir küçük oldum.
Büyük oldun. Büyük.
Aa, ne sen yedin?
Yedin ya sen.
Aa, ben mi büyüdüm?
Hadi çıkar.
Evet, çok büyüdün sen.
Üstten ben büyüdüm.
Evet, hep büyüdün sen.
Yedim be. Ben yiyeceğim bir daha. Al o senin.
Tamam.
Al, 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 al.
Onlar ne söylesene.
Onları da söylesene, bu ne? Bu şampuan ne yapıyorum ben bunlar?
Şampuan döküyor.
Evet.
Sonra böyle yapıyor. Açtan sonra dök dök dök. Sonra su dolduracağım.
Bu ne? Bununla yüzümü temizliyorum.
Nasıl tutuluyor? Al. Bir tane ne?
O krem.
Okey.
Kim sürüyor?
Koy. Anne. Bir tane salam.
Evet, salam.
Evet salam.
O yüzden de sen gideyim.
Evet.
O yüzden pasta. Anne.
Ee?
O ne?
Bilemedim mi sessizce anne? Bakayım. Bakayım. Maydanoz.
Manonos ayıp. Manonos baba.
Her şey maydanoz mu diyor?
Manonos baba oldu. Manonos baba oldu.
Her şeye maydanoz mu diyoruz biz bazen?
Komik. Baba Manonos değil mi? Anne.
Aha.
Ay
Hani bunları göstermedin.
bir tane
Eyvah onlar var da. Bir tane kıyma.
kıyma bu. Dişini bakıyor.
Hadi bak.
Bir tane kıyma. Kıyma.
O kıyma değil, tavuk.
Tavuk bu.
Evet.
Bom.
Tamam mı? Bitti mi?
Bitmedi daha var. Bir tane.
Bu ne? Biber.
Biber mi? Bitti bakayım.
Şey yapayım mı? İyice salatayı yap, yapayım mı?
Yok.
Fırına atacağım közlensin diye.
Bitti.
Bu kıyar. Bak bunları şimdi alıyorsun.
Ben mi?
Evet.
Neden?
Balkona.
Balkona götürüyorsun.
Ben büyüdüm mü?
Evet.
Bir tane daha.
Evet arkadaşlar, bütün alışverişi size Metehan gösterdi. Söyle Mete, onu, onunla kağıt çöpünü koyacağız. Bunu bırak, öbürkleri koy. Söyle arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim de.
Gösterin dedim.
<laughs> Ya bu çocuğun geleceği belli gibi <laughs> yani. Ay, evet arkadaşlar, şimdi tavuk aldık, çıngıllı mantı yapacağım. Şimdi çıngıllı mantıyı nasıl yapıyorduk? İlk önce tavukları haşlamam lazım. Bir göğüs haşlamam lazım tavuk suyuyla beraber.
Bir tane göğüs yeterse.
Evet.
Kapatıyorum. Anne kapatıyorum.
Kapat annem. Ee, çıngıllı mantı yapacağız. Bizim oranın şeyidir, meşhur, meşhur yemeğidir arkadaşlar çıngıllı mantı.
Ne yapıyorsun?
Bilmeyen yoktur yani.
Kapatıyorum.
Niye?
Tamam bırak kapatsın. Allah Allah.
Anne söyledi.
Özgür de bugün yani çıngılı mantı mı yapacaksın diyerek onu istediğini belli etti yani.
Alakası bile yok.
Evet.
Dün sen söyledin de aklımda kaldı.
<laughs>
Evet.
Anlatıyorum. Koyacağım bunu.
Hmm, koy bunu da koy abininkine.
Ben ne zaman sana bunu yap şunu yap dedim.
Aa, demiyor zaten. Hani şeyimiz de vardı, onu mu yapsak? Ya da buyumuz da vardı. Dur oğlum, öyle açılmaz. Onu mu yapsak diye söyler ama ben sana yap demedim der yani, öyle.
Ben
Demedim.
Bakın görüyorsunuz.
Niye?
Anlatmaya gerek yok.
Niye öyle? Niye beni öyle şey ettiriyorsun?
Anne patlıcan var mı?
Ver, ne yapacağım patlıcanı?
Al koy. Getir Mete.
açtım. Bana da uyan attı.
Bir gün benim karnıyarık yapsana. Yapar mısın?
Karnıyarık yapamam. Onlar karnıyarık olmaz.
Ver ben koyayım.
Bir dakika Mete, bir çıkartayım. Ah.
Wow.
Sanki karnın yarık içeri de.
Duruyor. Bu arada Türkiye'den acılı mayonez getirdim arkadaşlar. Bir tane aldım. Ee, denemek için keşke de iki tane alsaymışım.
Ya baba çekiyor beni.
Çünkü gerçekten güzelmiş. TikTok'ta bir tane kadın var. Nil Ulusoy diye. Her şeyi o acılı mayonez sıkıyor. Her şeyi o acılı mayonez sıkıyor. Ya merak ettim. <laughs> Her gün Migros'a gittim onun için. Acılı mayonez almak için.
Oh no. Kaç.
Ve gerçekten de lezzetliymiş ama dediğim gibi bir tane aldım. on ikinci ayda annem gelecek.
Surprise.
Olmadı ona söylerim. İki, yani Migros'a uğrarsa iki şişe acılı mayonez getirsin. Valla dolaplarda çok şükür yer yok arkadaşlar. Şu anda neyi nereye koyacağımı bilmiyorum.
Ya yapma, kıracağım. Kırma.
Kıymaları şimdi nasıl koyacağım onu
Baba ben
Ben ayarlayacağım kıymaları ya.
düşünüyorum. Eve girdim. Şampuandan laf açıldı. Ben e, bu Argan Öl re, e, şey şampuanımı aldım. Bunu saç e, iyileşmesinde iyi geliyormuş. Bu arada keratin yağı aldım dedim size Türkiye'den. Onu da göstereceğim. Gerçekten çok beğendim. E, bir tanesini Türkiye'de neredeyse bitirdim bile. Buraya getirdim yarımı. Bir de ayrıyetten iki şişe aldım. Salak gibi. Alsana üç dört şişe yani burada yok sonuçta ve ben her banyodan sonra kullanıyorum çünkü gerçekten çok güzel. E, fiyatı altmış beş T L'ydi Türkiye'de. Neyse burada da dediğim gibi şunu aldım. E, kurumuş saçlar vesaireler için bu iyiymiş. O yüzden bunu aldım. Ondan sonra Balea'dan bir tane tonik aldım. Normal bir tane tonik. Özgür almış bir tonik ama çok böyle mentollü falan kokuyor ve çok yakıyor dedi. O yüzden <laughs> onu kullanmak istemiyorum devamlı. Toniğim de bitmiş. Bunu aldım. Balea'nın bir tane göz kremi aldım. Gözaltı kremi aldım. Göz altlarımın çöktüğünü hissediyorum çünkü. Bilmiyorum ne kadar faydalıdır bu ama denemek için ucuz yollu bir tane aldım. Tabii ki de kaş, Türkiye'de kaş kalemim de bitti, sormayın yani. Ee, böyle. Ondan sonra bir tane de Maybelline'in e, şu loşalarından aldım. Concealer. Bunlar çok güzel. Evet, fiyatı biraz normal şeylere göre e, daha yüksek. dokuz doksan dokuz bunun fiyatı ama epey bir gidiyor yani. üç dört ay gidiyor her gün kullansanız bile. O yüzden verdiğiniz paraya değiyor. Ben iki tane öyle bitirdim. Ara ara hani pahalı geldiği için açık söyleyeyim. Başka alıyorum ama fayda etmiyor. Bugün dedim alacağım diye. Bir de bir tane koku aldım ev için. Hemen suyunu doldurup kokusu yağını da sıkalım içerisine. Bu şekilde alışverişleri zaten size Özgür göster Özgür demişim, Metehan gösterdi. Şimdi canlar, çıngıllı mantı yapıyoruz. Domates çorbası yapacağım. Türk marketine gittik. Alışverişleri dediğim gibi Mete size gösterdi. Biraz karma karışık. Türk marketinden kaşar peyniri aldık. İki gündür geldiğimizden beri peynirli çorba, peynirli sucuk, peynirli oydu buydu falan deyip duruyor. O yüzden bugün meşhur peynirli çorbamızı yapacağız. Yani domates çorbası. Bizi bayağıdır takip edenler peynirli çorbamızın ne olduğunu biliyorlar zaten. Böyle, bu arada sizler nasılsınız? Ne kadar çok konuştuktan sonra sizler nasılsınız diye sormak da aklıma gelmesi ayrı bir mesele değil mi?
Sizler nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. İzinde olanlar inşallah izniniz iyi geçiyordur. Gidecek olanlara da e, paralı gidin. <laughs> Pahalı Türkiye. Paralı gidin. Neyse şaka maka bir yana biz de iznimizi yaptık. Çok güzel geçti çok şükür. Hatasız belasız gidip geldik. Allah seneye tekrar nasip etsin. Gerçi ben seneye arabayla gitme düşüncesinde kesinlikle değilim. Özgür de benimle dalga geçiyor seneye kadar unutacaksın yine diye. O heyecanla yine gidersin diye. Gitmesi sıkıntı değil. Gitme bir şekilde gidiyorsunuz o heyecanla. O bayrağı falan gördüğünüz zaman bütün yorgunluğunuz gidiyor ama geri gelirken, hele bu sefer geri, geri gelirken yani resmen aa, isyanları oynadım diyebilirim yani. Hatta kendi kendime kızdım işte senin neyine arabayla gelmek de bilmem neyde şöyle de böyle de ki fazla beklemedik. Sadece Sırp Macar arasında e, normal e, hani Sırp Macar arası yedi saat bekleme oldu. Onun dışında hiçbir yerde beklemedik çok şükür. Hep transit geçtik. Zaten dönüşümüz e, Yunan'dan oldu. Çünkü Bulgar didik didik arıyor. Aramasını geçtim. Yani aramadan dolayı zaten de arabalar yoğunlaşıyor bu sefer. Bekle, yani orada bekleyeceğim saati Yunan'dan geldiğiniz zaman sanırım beş yüz kilometre daha fazla gidiyorsunuz. Ama orada beş saat bekleyeceğime beş saat yol gitmiş oluyorum. Daha aynı hesaba geliyor ama Macar'da, Sırp'ta yani üç kilometreyi yedi saatte çıktık arkadaşlar, sormayın. Tuvalette yok. Allah'ım. Sormayın yani, sormayın. Neyse. Böyle. Şimdi ilk önce şu tenceremi bir yıkayayım.
Yıka tabii.
Çorbamızı yapalım. Tepsiyi de çıkaraydın. İyi olur muydu acaba?
Olmazdı.
Bence de. Yani. <laughs>
Sana tepsi aldım. Türkiye'den getirdim onu.
Tamam, onda kıl yapacağız işte.
He? E, yapalım tabii canım.
Onda yapalım.
Bir onu da denemiş olalım bakalım nasıl pişimi nasıl. Göster arkadaşlara. Göster.
Evet arkadaşlar, Özgür tepsi aldı. Özgür aldı.
Evet ben aldım.
Duydunuz mu? Özgür aldı.
Ben aldım tabii. Gayet de uygundu fiyatı.
yetmiş T L.
Yani.
Deme uygun, sonra bizi topa tutuyorlar deme.
Vallahi beni topa tutacaklarına önce Bulgaristan'dan gelen alışverişi şeyleri tutsunlar.
Vallahi ya aynen öyle yani.
Ya ben gördüm. Edir, Edirne'yi resmen alışveriş merkezine çevirmiş adamlar. Gurbetçiden çok Bulgar plakalı araçlar alışverişe gidiyordu.
Bulgar vardı.
Yani onlara laf etsinler. Bana değil. Ben senede bir kere gidiyorum. Adamlar haftada iki kere gidiyormuş.
Yani.
Anlatıyorlar bir de haberlerde.
Onlara mı yapın? Bize değil.
Ee.
Evet, şöyle hepsini yapayım ben. Bir daha saklarız, o salataya bir şey olmuyor zaten. Değil mi?
He?
Patlıcanlara da bakın.
Vallahi patlıcanlar küçücük işte. Babanın bahçesinde.
Babamın bahçesinden arkadaşlar. Bakın. Taze taze.
Yani bak biz burada şifaren yapıyoruz yine.
Yani.
Bak iki kilo kıyma aldık, yarım yarım bölüyoruz.
Aa, olur mu Özgürcüğüm?
Yani. Geldik yine mahrumiyete. <laughs>
Evet. Şimdi arkadaşlar Özgür'e ee,
Salata yapacak.
salata yapacağım.
Şimdi Özgür'e salata yapacağım da sanki al, şey takacağız, altın takacağız şimdi.
Hepsini yapacağım. <laughs> Bakın patlıcanlar babamın bahçesinden.
Oo.
Biberleri az önce aldım. Maydanoz da aldım. Ee, Özgür'e şimdi bunları közleyeceğim.
Tabii ki. Ah şimdi mangal olacaktı da.
Evet, mangalda ne közleniyorlar ya. Hmm, babamın mangalında.
Evet.
Babama da mangal aldık. Seneye sakladı o da. <laughs>
Ama annem de hatta her şeyi söylüyor bana. Ondan sonra niye aldın diyor. Yani.
Ondan sonra diyor ki iyi yapmış, iyi yapmış.
Sonra niye aldın diyor bana.
Evet, çorbamızı koyalım.
E lazım oluyor. Senede tamam, senede senede iki kere üç kere mangal yakıyoruz ama orada yakıyoruz.
Ya oraya gittik mi yani?
E pişirdik mi de maşallah az buz pişirdiğimiz.
Yani.
Mangal dayandı. Gene iyi dayandı. Kaç sene oldu o mangal alalı? Gene üç dört senesi olmuştu gene o mangalı.
İki olmuştur. Üç dört olmamıştır da iki olmuştur.
Yani buradan da kayınçoma sesleniyorum. Bak hep mangalları ben alıyorum, azıcık da sen al. <laughs> Azıcık da sen al mangalları.
O anca yer.
Anca yiyor. Anca yer. Daha pişerken yiyor. Çok güzel pişirmişim ben işte. <laughs>
Allah.
Bazı fiyatlar uygundu. Bazı fiyatlar tabii ki ateş pahasıydı. Biz ona bir şey demiyoruz. Biz zaten her zaman
Ama her şeye de yani pahalı pahalı da denmez ki, insanlar da bir emek veriyor yani.
şimdi biz Euro'ya çevirirken şöyle çevirdik. Orada yanlış anlaşılmalar var. Onu da ben söyleyeyim. Mesela bazen harcadığım parayı mesela verdiysem iki yüz T L verdiysem, ben bunu da söyledim. Videoları demek ki güzel izlenmiyor.
Yani.
Ben dedim iki yüz euro versem dedim, ben bir daha dedim alışveriş yaparken dikkat ederim dedim. Ben onu birim olarak hesapladım. Ha iki yüz T L vermişsin, ha iki yüz birim diye.
Yani.
Orada bazı bizi baş, başka şekilde dinleyenler var herhalde.
İşte laf olsun torba da olsun bazen hele.
Bir daha videoyu baştan dinlesinler yani. Biz hiçbir zaman şey yapmadık. Ha kendi aramızda tabii ki onu söylüyoruz. Mesela beş yüz lira harcadıysam ha diyorum ki Bunu diyorum Avusturya'da yapamam altmış euro diyorum. Çünkü altmış euroya Avusturya'da ne yapacak, ne yapabilirsiniz? Hani o şekilde yemek yemeye kalksanız veya bilmem ne. Yani kıçı kırık McDonald's'a gidiyorsunuz. Burada mesela en az otuz otuz beş euro veriyorsunuz. Yani bize de koyuyor, koymuyor değil. Ama biz burada euro harcıyoruz sonuçta. Biz de öyle düşünüyoruz. Ben bunu altmış euroyu veya iki yüz euro yemek parası verdiğimi düşün. Ben bir daha o yerde yemek yemem zaten.
Yani olacak sanki.
Tamam. Okey. Bir dakika.
Dök, dök diyecek şimdi.
Tamam yeter, dök. Tamam bırak kalsın. Tamam. Çok diyeceğim. Ben yerim de.
İyi o zaman.
Hepsini dökme ama. Hepsini dökme gene.
Yani madem neden dört paket almadık?
Ben ne bileyim ben, sen iki paket yeter, ben alacaktım da.
E alsaydın o zaman.
Tamam yeter. Böyle bol bol olacak, bol bol. Malzemeler kaçmayacak. Şuna bir parça kemik var.
Hı.
Tamam mı?
Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Dikkat et.
Allah. Tepsi de tutulmuyor ha. Çıkartırken nasıl çıkartacağız? Anam tepsi büyük mü geldi? Ha, tam geldi vallahi. <laughs>
Evet arkadaşlar, Özgür şimdi mantıyı çıkarıyor. Mantımız gördüğünüz üzere bu şekilde komple suyunu çekti. Fırını kapattım. on dakika o şekilde daha beklettim. Mantımız bu şekilde. Özgür'ün sevdiği salatayı yaptım. Patlıcan salatası. Canım soğan salatası istedi. Bir de onu yaptım. Peynirimizi rendeledik. Şimdi çorbamızı koyacağız. Soframızı hazırlayacağız. Bize afiyet olsun. Sıcak.
Evet.
Bugünlük bizden bu kadar olsun. Bizleri izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki vlogda inşallah tekrar görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay.